Hepsinin eseridir orası. Ve üstelik sen bunlara gidip silah vermişsin. Silah. Hiç başka da bir şey konuşmaya gerek yok.
Ama Bülent Arınç şöyle bir açıklama yapmıştı. Kesinlikle ve kesinlikle bilinçli olarak yapılmış bir yardım yok diyor. Bilinçli lafı bence orada kilit nokta.
Burada gidip eğitim verildi.
Bilinçsizce yapıldı demek istiyor o zaman.
Kendilerine bilinçsizlikle suçluyor. Artık onların bir şeysi, sahiciliği, gerçekliği, artık bunlar dalgaya alınan, alay edilen, Davutoğlu kadar alay edilen, dalgaya alınan bir Dışişleri Bakanı dünyada gördünüz mü? Hangi bütün köşe yazarları neredeyse. Dünyada, Türkiye'de de herkes Davutoğlu'yla şey yapıyor. 5 yaşındaki çocuklar bile bunun şeyinden dalga geçmeye başladı, alay etmeye başladılar. Türkiye'nin haysiyetine bak, şerefine bak, omurgasına bak, geldiği yere bak. Bunun geleceği, bu çarşambanın gelişi, hani perşembe bellidir yani bu, siz cemaate teslim ettiniz yargıyı. Siz seçimlerde Alevi ağzını kullandınız hakimler diye. Ve sonra el altından gittiniz buralara, para verdiniz siz. Eğitim verdiniz. Başka hiçbir konuya girecek halimiz yok. Bütün Türkiye'ye ısrar edeceğiz ve tekrar edeceğiz. Bütün o büyük köşe yazarlarına, yani büyük medyadaki köşe yazarları. Herkes bundan sonra en tek yapacağı şey yurttaşlığı işlemektir ve yurttaşlığı göstermektir. Yurttaş olmadan siyasi bir anayasa kuramazsın, siyasi birliğini kuramazsın. Tekrar ediyorum, yurttaşlık olmadan hiçbir şeyi inşa edemezsin ve kuramazsın. İşte gördüğünüz etnik ve mezhep milliyetçilerin gittiği yere bak. Bu olacak şey değil. İkincisi, milli reflekslerinle oynuyorsun. Bütün muhalifleri susturuyor ve içeri atıyorsun. Yasaklıyorsun bayrağı. <clears throat> Bu ülkenin milli refleksleriyle saldırıyorsun. Saldırılar düzenliyorsun Cumhuriyete.